Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? Bugün arkadaşlar Skibidi Toilet yetmiş altı Part bir izleyeceğiz. Hadi bakalım. Çabuk geldi. Bu maçta şöyle bir şey de söylemişti arkadaşlar. Ee, bölümleri artık eski hızında atacağım demişti. Ve eski hızında atmaya başladı sanırım. Sanırım. Bakayım şöyle. İki hafta önce atmış yani. Daha kısa sürede atacak atacağını belirtmişti zaten. Buradan da bunu görebiliyoruz. Görüyoruz. Dün atmış. Hadi bakalım izleyelim. Şurada arkadaşlar bir Amerikan bayrağı var. İlgimi çekti o. Amerikalı tuvaletler. Burada kamera var. Kamera mıydı o, anlamadım tam. Orası yıkılı bu arada. Bir dakika, nereye girdik? Burada tuvaletler savaşıyor. Astro arkadaşlar. Şurada şu Astro sanırsam. Sonra değişik bir tuvalet görüyoruz. Yeni karakterimiz. Yeni karakterlerine uğraşacağını söylemişti hayır zamanda. Buna, bu tuvalete de uğraştığı belli yani. Sandalyeyi arıyoruz şu an. Patlamalı yerlerde olmayacak. Muhtemelen buralarda bir yerde mi? Muhtemelen buralarda bir yerlerde. <laughs> Evet, ağzına lazer sokmuş galiba. Aha, bu tuvalet, bu şeyi biliyor musun? Meme. O patladı. Patlattı. Ve böyle de yeni bir karakterimiz var yine. Bu da çok değişik. Glitch tuvalet gibi bir şey. Ve arkadaşlar yeni bir aracımızda yeni bir tuvalet. Yine, yine yeni bir karakter. Hayır zamanda. Hayır hayır yapmayın diyor. Benim dostum diyor. Onu ben kontrol ediyorum demiyor yani. Muhtemelen. Bakın ayrı, içinde değil aynı zamanda. Dostlar yani. Yavaş yavaş dost olmaya başlamışlar. Ve sandalye sandalye sandalye. Sandalyeyi gördüm. Ben şey yapacaktım. Şurada bir tane e, şeyle giden bir kamera var ya. Ne denir ona? Tekerlekli sandalye mi? Ne? Tekerlekli sandalye diyor. Engelliler için. Bakın. Bisiklete hiç benzemiyor her zaman da. Onu da hızlıca giden, her zaman bu kadar hızlı giden hiç bilmiyorum yani. Sandalye var şurada.
Tuvaletler kaçıyor. Astrolardan kaçıyor muhtemelen kameralar. <laughs> Arkası, elleri arkada. Tuvalet, bu astro tuvalet muhtemelen arkadaşlar. Zaten şu, durun bir dakika. Bir de gözleri kırmızı bunun. Bakın. O zaman da kafasında bir amblem var. Kafasında, yanlarında falan. Yani astroların gerçek bir amblemi olabilir bakın. Dini bir amblem olabilir mi? Ondan bilmem. Bir de bir şey diyor iki kere. Bunu öldürdük. Vay be. Biz burada bir kameramanız ha. O kadar büyüyüz ya. Ben bu bölümü izlemiştim izlemiştim de bayağı blurluydu yani. Kaç bir dakika. Gelişme kaliteye bakayım. Gelişmiş. yüz kırk dört p'de izliyordum galiba. Buraları bir şeyde izlemek gerekiyor bak. Geçmiş. Heh, oldu galiba. Bakalım. Çok teori videosunu yarın mı yapsam? Sandalyeyi birisinin otur- oturacağı belli bak. Birisi eskiden oturuyordu muhtemelen o sandalyeye. Ostrolar gibi bir ırk onlardı. Ostroların silahı var bizde. Oha. Böyle bir şey geldi yeni. Su tuvalet. Ama şey Spider kameraman gibi bir tuvalet yani. Ve Spider kameraman da geldi, upgrade'len, upgrade'lendi muhtemelen. Upgrade'lenmedi de geliştirildi işte. Eski haline geri döndü. Biliyorsunuz ki bu parçalanmıştı bir ara. Biz de o kameranız. Yani biz hangi kameraman oluyoruz şimdi bakayım. yetmiş iki part bir, yetmiş iki part iki yok. yetmiş ikinci bölümdeyiz işte. Full bölüm. Full olarak oradayız yani full. yetmiş ikinci bölümdeyiz. Yani muhtemelen o kameraman yetmiş ikinci bölümdeki kameraman. O. Yani muhtemelen o. <laughs> Evet. Bu bölüm hakkında pek bir teori olmaz yani bence. Lan üç dakikalık bölümü beş dakikada izlemişim be. Şu tuvalete bir dikkatli bakalım. Bulukra'ya benziyor ya da Gigachat tuvalete benziyor, ne alakaysa. Yani Gigachat'le şeyin pek bir alakası yok aslında. Aca ya da acaba şöyle bir şey mi, dakika? Hangi bölümdü lan? Onu tam hatırlamıyorum. Dakika.
Biz bu bölümde gidiyorduk herhalde. Bakalım. Wait. Biz şu tuvalet olabiliriz arkadaşlar. Şu. Bakın şu en öndeki, bir dakika, daha şey detaylı gösterimim vardı hatta. Oh, neredeydi? Bu mu? Bakalım. Evet, bu bölüm. Bakın bu tuvalet olabiliriz. Yani yaklaştığımıza göre de önemli bir şey olabilir. Bu gördüğünüz önemli bir şey. Bu veya Gigaçet tuvalet olabilir arkadaşlar. İkisi de benziyor. Bu amblem de arkadaşlar o tuvalet bayağı benziyor ayrıca. O tuvaleti geliştirmiş olabilirler. Eski liderleri o olabilir yani belki. Hadi görüşürüz, çıkalım, bay bay. Daha detaylı teori videosunu yapacağım yarın.